Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patates salatası yapacağız. Değişik güzel bir salata olacak. Bunun için tencereme altı tane patatesimi aldım. Güzelce yıkadım. Üzerine çıkacak kadar suyu koydum. Ocağımı da yakıyorum ve haşlanmaya bırakıyorum. Patatesimizi haşlayalım. Patatesimiz haşlanırken biz de diğer işlemlere geçebiliriz. iki tane havucumuz var. Soydum. Yıkadım, soydum, rendeledim. Yarım çay bardağı sıvı yağla şimdi havuçlarımızı soteleyelim. Havuçlarımızı beş dakika sotelesek yeterli gelecektir arkadaşlar. Fazla öldürmemize gerek yok. beş dakika şu şekilde soteleyelim ve ocaktan alalım. Patateslerimiz haşlandı gördüğünüz gibi kabuklarını soydum. Şimdi sıcakken ezerseniz daha kolay ve güzel ezilecektir. Bu şekilde patateslerimi eziyorum. Tabii ki kabuklarını soyup da haşlayabilirsiniz. Ben yıkadım, güzelce yıkadım. Soymadan haşladım. Ve şimdi şu şekilde bir çatal yardımıyla veya bir ezecekle pürüzsüz olacak şekilde patateslerimizi eziyoruz. Evet arkadaşlar, ezdiğimiz patatesime yarım çay bardağı kadar sıvı yağını gezdiriyorum. Çok fazla koymayalım çünkü havucu da sotelemiştik sıvı yağ ile. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı tuzumu ilave ettim. Tabii ki baharatlarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sotelediğimiz havuçlarımızı da şimdi ilave ediyoruz. Salatamıza yeşilliklerimizi daha sonra koyacağız. Patatesimizin tamamen soğuması gerekiyor yeşilliklerimizi soldurması için. Şimdi bunları da bir güzel harmanlıyorum. Yarım demet maydanoz, dört beş dal yeşil soğanımı ilave ediyorum soğuyan patatesimin üzerine. Bunlarla da bir güzel harmanlayalım ve şimdi bir limonu sıkacağız arkadaşlar. Yarım limonu sıktım, onun suyunu da ilave ediyorum. Şimdi patates salatamı bir güzel karıştırıyorum. Yeşilliklerle birbirine geçmesini sağlıyoruz. Evet, streç film serdiğim tart kalıbıma döküyorum.
Salatamızı tart kalıbımıza bir güzel düz, düz bir şekilde yerleştiriyoruz. Salatamız hazır. Şimdi üzerini kapatıyoruz ve buzdolabına kaldırıyoruz. Servis zamanına kadar buzdolabında bir, bir iki saat, bir, bir iki saat dinlenmesini sağlıyoruz. Daha sonra işlemimizi tamamlayacağız. Salatamızı servis tabağımıza ters çevirdik. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu koyuyoruz. Patates salatamız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.